Herkese merhaba. <laughs> Yes! Hoş geldiniz. Bugün keyfim çok yerinde. Hiçbir şey ters gitmiyor bugün. Çok sel yayın. Çok sel yayın. Woohoo! Bugün canım hiç sıkılmıyor. Bugün çok eğlenceli. İnternetin gitmeyeceğini düşünüyorum çünkü VPN'im açık da değil. Şöyle kendi kanalıma gireyim. Golden Tugra Live. Yayın giderse bakayım falan. Yayın giderse bakayım falan. Evet abi. Çok sel yayın ya. Çok sel yayın. Çok sel yayın. Allah o ne? Arkadaşlar Uğur geliyor arkadaşım. Dur. Aa dur. Discord'a gelme. DC gelme. WhatsApp gel. VPN açarsam yayın gidecek. Yayındayım. Gönder. Evet abi. Birazdan gelecekmiş Uğur da. Abi. YouTube diye bir şey yapıyoruz. Aa güncelleme gelmiş. Neyse kapat. Çok güzel. Logosu bu. Aa nerede? Ha burada. Logomuz bu abi. Şöyle YouTube logosu var ortasında. Nasıl geri küçülteceğiz? Allah Allah. Kaldı bu. Dur. ESC dedim. FN ESC dedim. Tamam. Bence oldu. Index HTML. Go live diyelim.
Göstereceğim şu anda YouTube'u. Sorayı da kapat. Ben Sora'ya bir şey yaptırmıştım sanki. Ha bu tamam. Bu kalsın, bu da kalsın. Abi şöyle. Video açabiliyorsun abi bu kanalda. Çıkış yaptım. Giriş yap dedim. Bak burada kayıt olabiliyorsun bak. Giriş yap, tekrar kayıt ol. Giriş. Adı ne olsun bunun? Yayın test 31. E-posta adresi bak, e-posta adresini gerçek girmezsen çalışmıyor. E-posta adresi yayın test 31 @email.com. Şifre salladım. Şifre salladım olsun. Salladım. Bu arada bu hesaptan çıkış yapacağım. Girmenize gerek yok zaten. Profil resmi seçelim. Ne olsun? Abi ben şey yapıyorum. Bunu yapıyorum. Şey çıkıyor. YouTube'un logosu çıkıyor ama farklı bir şekilde çıkıyor. Giriş yaptım şu anda abi. Yani girdim. Burası çalışmıyor bu arada. Sil şurayı. Trendler çalışıyor. Abonelikler çalışıyor. Hiç abonem yok. Abonelikler kısmında bize abone olan kişiler var burada. Kitaplığın kısmında video yüklediklerimiz var. Geçmişte de hiç video izlemediniz diyor. Video izlediğimizler var. Daha sonra da şöyle izliyoruz ama yarım kalıyor. Öyle. İzlersek ve yarım kalırsa buraya geliyor. Video yükle. Video başlığı. Başlık. Bildiğimiz başlık. Başlığı, hatta başlığı yedim olsun. Ben yandan yayını açmıştım. Unuttum şimdi Uğur'la konuşurken. Salla salla baby. Bak ne hale koydum. Hadi en sona geldi. Geldi evet. Bak şimdi abi. Geliyorum buraya. Dosya seç diyorum. Ne olsun? Downloads'da gelelim. Ya da buradan videosa gelelim. Ah. Babam arıyor.
Efendim baba. Efendim. Vantilatör çalışmıyor ya. Çalışmıyor, açıyorum gelmiyor. Of. Çok terledim. Ya oraya geçeceğim de orada bir şey çekmiyor. Orada çekmiyor diyorum. Aa. Baba bu çok zor dönüyor. Tamam. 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 Abi ben gidiyorum. Arkadaşlar. Birkaç dakika sonra yayını geri açacağım.